Hamzaoğlu Gamers'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zava. Bugün yine Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Eren var, Küberen var.
Merhaba.
Takım olacağız. Diğer videolarda da vardı da o zamanlar takım değildik. O yüzden bir şey söylemedim. O da bana bir şey söylemedi. Bu arada serverda Türk var sanırım.
Kim?
Okan B3.
Okan. Nerede? Göremedim. Ha. Sorayım mı?
Sor. Oyumu vereyim ben.
<laughs> Sormadım yalnız, direkt ne haber diye girdim.
<laughs> Oyumuzu kaça veriyoruz?
5 iyidir.
Bak. 5'e verdik. O Freezy'ye asla oy vermeyeceğim bir daha. İkinci bölümde verdim. Bug'lı laglı bölüm oldu sayesinde. Ay.
Okan bizi takmıyor.
Aynen. Yok.
Ya takmıyor ya görmüyor ya da Türk değil.
Niye o zaman ismi Okan?
Ne bileyim, belki Okan değil de başka bir şey.
Ocean.
Yok hayır. Ok An B3 falan. Evet, saçma sapan.
<laughs>
<laughs>
Ay sinek. Ay. Yedi bir sizi. Slime geçti lan önümden.
Uhuhu.
Çok yakışıklısın.
F5'ten kendime bakıyorum da.
Dur bir saniye bir saniye.
Kravat yakıyor. Şu an kafam yerinden çıkmış gibi oynuyor. Bana göre.
Şu an F5'e aldım. İkimizi de gösteriyor.
<laughs> Neyse, başlıyor 10 saniye sonra.
Evet. 10, 5, 4, 3, 2, 1.
15 4.
Yes başladı. O o o.
<laughs> Ana bu bildiğin şey bunun çöl yaz halinin kış hali. İşte anladın sen onu.
Aynen.
Bunun yaz hali de var bir tane.
Evet, Free Zone'un
İyi de bunun freeze olması gerekmiyor mu? Bu harita ne? Bir saniye. Freeze Island. Buymuş oğlum.
Ha. West'e gidiyoruz, gemiye gidiyoruz.
Tamam. Önce bir chest kapalım da. Zaten buzdan koşarız, yardırırız.
Aynen. Adamlar da yardırır.
Koşarken zıpla yalnız. Sen hiç chest alamıyorum.
Adamın tekinde sadece don var. Üstünde hiçbir şey yok.
Diamond, kılıç ve zırh aldım. Hadi kolay gelsin.
Yine ben bir şey alamadım.
Bir tane diamond, bir taş kılıç, bir tane et, bir de yüklü miktarda zırh. Oha oha oha, gemiye direkt yardırdılar.
Bir saniye, orada chest biliyorum ben o duruyorsa. Ah be, adam aldı, adam alıyor, adam alıyor, adam alıyor.
Var mı? <laughs>
Aşka geldim birden.
Bir saniye ya, şu an ölümsüzlük süresi açık değil mi ya? Oha, ikili chest varmış orada. Herif yardırdı.
Of of yanıyorum, of of of.
Aa, ölümsüzlük süresi diye bir şey yok. Öldürdüm adamı za.
Of yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
<laughs> Al şunları.
Ver onları. Yanmaz.
Al bunu da. Ben de bunu giyeyim. Ha, al, bu var valla.
Kılıç. Tamam. İşimi görür.
Sen 3'e gel. Tamam. Gel buraya. Aa, oku var. Aa, yayı var yani.
Ha!
Aa, yandı itemleri. <laughs>
Ah be. Söndüremiyoruz değil mi burada?
Aa, yay bana gelmiş ama ok gelmemiş. Al bunu bu arada.
Yay.
Şunu da al.
Oh.
İyi başladık sanki.
Ya.
Kılıç aldım ya direkt <laughs> öldürdüm adamlar burada, iyi oldu.
Aynen. Güvertesinde de chest var bunun ama güverteye çıkarken biri vurursa okla mokla direkt aşağı.
Oo. Yemek memek varmış. Zırhları almayacağım.
Ben güverteye çıkmaya çalışıyorum.
Yemeğin var mı senin?
Yok.
Gel vereyim. Aa, bir saniye.
Bir saniye.
Buza bir tane adam atlamış, yardırıyor. Kovalayayım mı? Boşver, değmez.
Hop. Of, yarım kalp kaldı be. Yemek ver. Of.
Şimdi oradan ateşe atla da geber. <laughs> Al.
Of, yarım kalp kaldı be.
Şunu da al. Şunu.
Zehirlenirsem bu şeyle çıkanla. Şunu yiy. Of. Ne aksiyondu be. <laughs> Chest tutacağım diye.
Aldın mı chest'i?
Hayır, tutamadım yere.
Ya dur ben alayım.
Yere düştüm, tutamadım.
Karpuz yiyerek merdivenden çıkıyorum.
Ben zoomladım, seni izliyorum. Arkaya da bakıyorum arada.
Buradan nereye atlayacağım şimdi?
İşte ben de şeyler demirlere atlar mıyım diye düşündüm, atlayamadım.
Bozuk.
Yavaş düşme.
Hadi gel. Gidelim.
Volkanda da chest var da volkan sönmüştür. Ya sinek git başımdan. Aa, sönmemiş volkan.
Neyse. Ne burada?
Volkanın en tepesinde chest var.
Burada buzdan dağlar var. İleride şu ada var. Yüksek bir ada. Oraya gidelim. Adamlar da var hem. Öldürürüz.
Bir saniye arkandan geliyorum yardıra yardıra.
Şu adamı yakalayabilirsem ki yakalarım. Sarmaşıktan çıkıyor. Yukarıda yakalarız. Atla atla atla. Gel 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 kanki.
Hiçbir şey yok ki onun.
Ya olsun, öldüreyim ben. Zevk olur.
Kanki gel gel gel.
Ama bir tane daha adam var.
Alttan 20 katayım mı?
Dur, onlar birbirini yesin. Ama ikisinde de şey yok ki, kılıç. Dur dur dur. Gitme, düşeriz falan. Ya da bize yumruk atıp düşürürler. Aha, atla. Yardır. <laughs>
Sen bana vurdun. <laughs> Evet.
Hadi ya. Pardon. Dur, atla atla. Kanki. Bebek lan bu.
<laughs>
Sen ne arıyorsun burada oğlum? Git. Annen altını bağlasın. Ya. <laughs> Okum da yok ki. Gel buraya gel. Gel buraya.
Ana ok al. Ok.
Al yay.
Ha, yay.
Al.
Ben kullanamıyorum. Okum yok. Of of.
Benim de yok, boş. <laughs> Çıkalım mı buraya? Chest almışlar mıdır?
Dağın içinde chest var.
Dağın içinde mi?
Ha.
Nereden gördün lan?
Buzda. Bak gözüküyor.
Ha. Kırabiliyor muyuz? Hayır. Ama belki boşluk vardır. Üstünde de var.
Aynen.
Neyse ben bu şeye çıktım. Burada bir tane chest var. Almışlar mı? Almışlar.
Nereye çıktın? Dağ, kuleye mi?
Aha.
Ben aşağıda bekliyorum o zaman.
Sanki başka özel yerleri de vardı da hatırlamıyorum. Uğraşmayacağım. İniyorum ben aşağıya.
Gel. Hop chest gördüm. O almamışlar taş kılıç. Bir tane iron, bir tane stick.
İyi güzel. Bende iron yok. Ha bu arada şunu al.
O, ya kaymasa bir de.
<laughs> Başka verebileceğim bir şey yok. Neyse gel.
Ortaya geldik. Değil mi? Yok.
Orta orası mı bilmiyorum ama güzel bir yere benziyor. Aha adam. Gel buraya.
Kanki.
Kılıcı var, zırhı yok. <laughs> Uzaktan beni gördü, el salladı. Tahtaymış lan kılıç. Yazık.
Fuck here. Kaçıyor. Kovalama boşver. Ben kovaladım olduk öldüm. Kaçın.
Biz ölmeyiz ama.
Sen yoktun o zaman.
25 dakika var. Niye vurarak kaçıyor ki bu?
Vurdura vurdura gidiyor işte.
Aha orada zırhlı bir adam var. Dur şunu kovalayayım. <laughs> Hemen yer değiştirdim.
Adam vurdura vurdura kaçıyor.
Sen zıplasana koşarken.
Zıplıyor. Yemek yedim. Onun için durdum.
Bir kere vurdum da iyi zıplıyor ya.
Çekirge. Adam aşağı inmiş. Nasıl inmiş lan oraya?
Oğlum bu nedir ya? İyi koşuyor.
Oho siz gitmişsiniz bayağı.
<laughs> Yardırdık biz bayağı. Hala da kaçıyor yani. Ya buraya.
Hadi öldür.
Az kaldı. 4 kere vurdum. Bu da 5.
Yeah. Ne çıktı? Ne çıktı? Donu bana ver donu.
Ana kitap çıktı. Bu ne lan?
Ha? Ne yazıyor kitapta?
Centurion, Argonite Centurion diye bir şey. 2 sayfa. Kim okuyacak bunu ya oğlum?
<laughs> Ölürsün okuyana kadar.
Al şunu sen al. Bir tane demir çıktı. Yay çıktı. Al.
Kılıç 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 yapabiliriz.
Bir tane de altın çıktı.
İki demirimiz oldu.
Evet. Ama bende stick yok. Al sen yap istiyorsan.
Stick var bende de var. Ya kayma arkadaş.
Yay çıkmış da ok yok hala. Tüy var, şey var, flint var ama stick yok bende. Neyse al gel gidelim ortaya. Sen şey yap.
Koru beni sen.
Kılıç.
Burada tüyle ne yapacağız peki biz? Tüy veriyorlar da.
Ok yapacaksın.
Ha.
Onu hiç düşünemedim. Hiç doğru dürüst survival oynamadığım için, hiç ok yapmadığım için. Yere balta atmış adam.
Hepsini de köküne kadar boşaltmışlar ya.
İşine yarasa da yaramasa da alıyor adam.
Aynen.
Bu pumpkin pie bayağı iyi dolduruyor.
4 tane.
Yapımı zordur herhalde. Adam geliyor.
Bir pumpkin, bir yumurta, bir de bir şeydi. Şekerdi galiba, tam hatırlamıyorum.
Oyunda olmasaydık bakardım.
Neyse gel, gel o adamı kovalayalım.
Adam gidiyor. Bizi gördüm kaçmaya başladı.
O adanın oradan dönecek galiba. Biz de adanın diğer tarafından şey yapalım. Belki.
Fake atalım.
Ha, ortada bir tane adam var. Gel gel gel. Kaçamaz o. Çünkü bir tane çıkış yeri var. Yalan mı? Yok lan, iki fazla, birden fazlaymış. <laughs>
Adam şey attı, fake attı.
Aynen. Biri daha çıkıyor. O da onun arkasından gidiyor. Arkadaş galiba bunlar.
Alabilir.
Neyse, çıkarken ben bunu yakalarım.
Ben de arkandayım.
Atladı. <laughs> Gel buraya. Benim de karnım acıktı lan. Ama hala koşuyorum. Yalnız iyi kaçtı lan. Ben olsam kaçamazdım.
Atlamasa ölürdü de. Arka taraftan dolanacağım. Yeah, diamond.
Bir şey diyeceğim, diamond çıktı desem.
Gördüm gördüm.
<laughs> İki tane diamond'ım oldu.
Kaç tane?
Stick var mı stick?
Yok.
Ya Allah sen. Aha adam. Ha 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 ha.
<laughs> Kaçma lan.
Karnım da açtı ki. Bir saniye, neyim varmış? Giyebileceğim. Şunu giyeyim. Başka da.
Gel ben sana yemek vereyim.
Ha. Stick'im varmış benim. Koş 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 koş. Hemen diamond kılıç yapacağız. Yayım, okum da var birkaç tane. Kullanabilirim. 5 tane falan.
Deathmatch'e kalırsa kullanırız. Güzel olur.
Yani.
Ki kalacağız gibi görünüyor. 2'ye 2 2'ye 2 kaldık aynen.
Ben zırhımı birazcık daha güzel yapabilirsem. Özellikle şu üstlüğümü.
Vereyim ben sana istiyorsan. Şeyi.
<laughs> Yok yok. Şu chest'e üstümdeki çoğu şeyi boşalttım. Şu kitap ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Kraken diye biri yazmış. Kraçkan.
Crackli. Tamam <laughs> tamam. Videoda olduğumuzu unutuyorum. Ay ne doymaz karnım varmış. Öleceğim açlıktan ya. Yemek yok mu buralarda?
Şşş.
Heh.
Stick var mı?
Yok.
Tamam.
Fıstığı ne yaptın? Ne fıstığı?
Stick stick.
Ha. Yok yok yok.
Çubuk.
Vardı bir tane şeye harcadım işte.
Gene 4 kişi kaldık.
Bu sefer şey yok.
Aha adam gel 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 gel.
Bot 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 buldum, bot buldum.
Ben attım oğlum. İkimizin de zaten altın botları vardı.
Ha.
<laughs> Bende şu an chain var.
Ha.
Şu adamı öldürürsek şey başlayacak. Deathmatch. İkisi de takım galiba. İç içeler çünkü. Gel buraya, gel buraya.
Ben de yukarıdakine de alacağım.
Tamam sen ona da ben de buna da alayım. Ama kaçıyor ya. Diamond kılıcı gördü ya.
Yukarıdaki de kaçıyor ayrını görünce. Onda taş var.
<laughs> Sınıra doğru yardırıyor bu. Ne yapacak acaba?
Sınır.
Aa sakın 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 yapma onu. Ya ağzını kırayım.
Ne yaptı?
Olta attı.
Ha.
Bende de varmış olta da onun işine yarar. Oğlum bir vuruyor hayvan gibi ileri atıyor bu beni ya. Gel lan buraya.
Ye öldürdüm, tek kalbi varmış.
Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı bunun. Ok atayım. Yes! <laughs>
Kazandık. İkimiz kaldık.
Lan şunu almalıyım benim. Şunu almalıyım. Şunu. Lan çabuk. Yes aldım. Şunu da giyelim.
Giyecek başka item'ım yok.
Başka ne?
Çıbık buldum, çıbık çıbık.
Tamam gerek kalmadı. İkimiz kaldık.
<laughs> Deathmatch.
Deathmatch 30 saniye sonra. Bekleyelim istiyorsan.
Bekleyelim. Golden Apple'ım var.
Kurabiye var, yer misin?
Olabilir.
<laughs> Kaymadı ki o kadar. Neyse. Bunu ben kazanmalıyım.
<laughs> Geçenki gibi olmasın da.
Aynen. Mouse'u parçalarım valla. Gelme. Zaten 5 saniye sonra başlayacak.
Öldürmeyeceğim ki.
Neredesin? Selam. Ok atabiliyor musun? <laughs>
Bende ok yok. Yay var.
Tuh.
İşlemez ki daha.
Olsun. Denedim. Şansımı denedim.
Ben alırım ki onu.
Zenginim, okum bol.
Alırım ki ben. Tralalalalala. Copyright diyeceğiz. Evet. Ayıp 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 ayıp. Öldürdün. Helal.
Oh yeah.
Helal.
<laughs>
<laughs> Biz server bulup gelelim. Evet arkadaşlar, videonun süresi yeterince uzamış, 14 dakika olmuş. Hatta şu an 15'e doğru gidiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eren, sen bir şey der misin?
İşte kendilerine iyi baksınlar. Hoşça kalsınlar. <laughs>
<laughs> Hoşça kalın.